Şimdi önümüzde iki tane kahve var. Viyana'ya özgü kahveleri denemeniz açısından bunlar önerilebilir. Bir tanesi ben daha yumuşak içim istediğim için melanj istedim. Murat daha kahveci olduğu için o da Brauer diye daha sert bir kahve söyledi ve tabii ki tatlı. Ama genel olarak şunu söyleyelim ki düşünün, Osmanlı burayı fethedemiyor, ele geçiremiyor ama kahve kültürünü Viyana'ya bırakıyor. Öyle ki bu kültür 1911'den beri UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesine girmiş. Düşünsenize yıllar içinde belki Mozart'ın, Strauss'un ya da Beethoven'ın melodilerinin yükseldiği, entellerin ve sanatçıların tartıştığı, belki Freud'un bir şeyler karaladığı kafeler var bu şehirde.
1893'ten beri olan bir kafe var yanında. Cafe Savoy. Taze demlenmiş zencefil çayı. Taze zencefil çayı balla kış seyahati için çok ideal bir içecek oldu. Burada da bu tarihi pastanede de çok güzel bir sunum vardı gerçekten.